Merhaba arkadaşlar, yeni bir GTA 5 bölümüne hoş geldiniz. Uzun süreden sonra tekrar GTA 5 oynuyoruz. Burada ben bir tane mod açtım ama nedir bilmiyorum tam olarak. Burada Capture a Duffel Bag. He. Şimdi bir tane çantanın peşine koşuyoruz. Çanta nerede? Yeşiller. Şuradan bir tane silah alalım önce. Çok güzel. Oo, öldük. <laughs> Tekrar o tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Biz bir tane daha silah tekrar kapalım. Önce. Kapamadık gerçi. Umarım ölmeyiz. Az kalsın ölelim. Yine aynı şekilde. Lan ne yaptık ya biz? Biz en iyisi klavyeyle falan oynayalım burada. Şurada bir tane silah vardı, onu alamadım yalnız. Ben burada çözemedim olayı arkadaşlar. Şimdi klavyeye geçiyorum. O zaten bu silahlar bizde kaldı ha. Nerede bu eleman? Ha. İndi. Aha, öldürdüm bir tanesini. <laughs> Çok güzel. Şimdi biraz işi çözdüm arkadaşlar. Bizim elemanı burada korumaya çalışıyoruz. Oo. Mermim azaldı benim. O gerçi mermi var. <laughs> Kendi öldü.
Oo, bana birisi saldırıyor, bana birisi saldırıyor. Kaçmam lazım buradan. Aa, adam bizi felaket öldürdü. Neyse tekrar oraya gidelim. Artık silahlarımız bir kere aldığımızdan sonra bizim olduğu için o güzelmiş. Yalnız biz buradan şunu tekrar almamız gerekiyor mu? Yok. İyi. Ben şöyle şu taraftan gideceğim. Bu sefer. Bizi kimse görmeden. Yalnız burada görüneceğim herhalde yine. Vurdum bir tane ama <laughs> elimde diğer silahın mermisinden yok ya. Yani ya tabancayla oynayacağız ya nişanlı uzaktan tüfek, sniper rifle'la. Yukarıdan geliyorlar. Biz şurada biraz almaya çalışalım. Şu almamız gereken şeylerden. Bana saldırmaya çalışanlar var. Yine öldürdüm. Öl lan. <laughs> Yeni öldü. Galiba bağlantıda biraz sorun var. Burada biz çıkmaya çalışıyoruz ama çıkamadık. Aha! Lan ölme, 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 ölme. Oo, bu eleman da çok acayip lag var adam. Biz uzaktan tüfeğimize geri geçelim.
<laughs> Burada arkadaşlar ne yaptığımı hiç bilmiyorum bile. Yani elemanı öldürdüm ama nasıl öldürdüm hiç haberim yok. Eleman da tam dangalak galiba. <laughs> O da durdu saçma bir şekilde. Ve oha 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 oha. Burada ölmeyelim biz. Oho, kafadan vurdum. Burada çok aksiyon var arkadaşlar. Ben en iyisi buralarda takılayım biraz. Yalnız şurada biraz acaba mermi mi lazım bana? Gideyim şu silahı almaya çalışayım. Çünkü benim otomatik silahın hiç mermisi yok. Aynen o şekilde, çok güzel. Şimdi ne oluyor? Kazandık mı? Kazandık. İyi, güzel. Biraz acayip başladı ama 10.000 doları burada kazandık. Çok güzel. Level'ımız da yükseldi. 16. seviyeye atladık. Mükemmel. Burada ne kadar puan falan aldığımız belli mi? O 6 tane öldürmüşüz. 4 kere ölmüşüz. Maço 0 öldürüş. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi Lamar'ın misyonlarından bir tanesini yapmak için gidiyorum. O burada bizi polisler arıyormuş nedense. Ben polislere ne yaptım ki? Lan ha, oyuna girmeden önce galiba polisler beni kovalıyordu. Ben Lamar'ın da bir tane misyonunu yapmak istiyorum. Yavaş yavaş bu misyonlara da alışalım diye. Onları da tamamlayalım diye. Burada yalnız polislerden bir kurtulabilirsem tek yol zaten. Gidecek başka yer de yok. O mükemmel drift, Tokyo drift yaptık orada. Buradan hop. Polisçiyim. Polislerden sonunda kurtulduk şimdi. Lamar'a gidelim. Lamar bize hangi misyonu verecek? Son oynadığımda Lamar bize Meksikalı gangsterların misyonlarını veriyordu. Bakalım aynı şekilde devam edecek mi yoksa başka bir şeye mi geçeceğiz? Arkadaşlar Lamar'ın misyonunu yapmaya geldim. Bu misyonu daha önce denemiştim. Yalnız birkaç tane elemanla yapmaya çalıştım ama ikisi de beceremediler ve burada şimdi umarım bu eleman sağlam çıkar. Evet, Lamar geldi.
Hey, you know that dude Vernon, OG?
Burada Lamar'ın iki tane arabası var.
You know what I'm talking about, the dude that always fat mouth about the old man.
Bunları polislere yakalanmadan, polislere görünmeden belli yere teslim etmemiz lazım.
Come on, man, ugly ass Vernon.
Yalnız benim elemanın niye gözü morarmış onu da çözemedim.
Anyway, dude got wind that I was talking about my imminent promotion, right? And somehow thought that me being absolute ruler everywhere is going to insult him.
Tamam Lamar, geç bunları ya. Şimdi arabalarımıza binelim.
Buyers of Cypress Flats, but cops is looking for him, like really looking.
Lamar konuşmayı bıraktı sonunda.
If they even see Ass, we fuck.
Önce verdiği yoldan gideceğim. Böyle haritayı biraz büyüterek, önceden polisleri görerek bu verdiği yoldan gidelim. Tamam, orada bir tane polisi atlattık. Devam ediyoruz güzel bir şekilde. Polislerin sesi yaklaşmaya başladı ama.
They ain't see you, man. Vernon's legal problems mean all Vernon's shit being seized by the police. They trying to take all that nigga rides. One time see him on the move, Vernon in trouble. Which means I'm in real trouble. Which means your ass is in big fucking trouble.
Okey, oradaki polis de ileri doğru gitti.
All covered up in high You ain't complaining, because you get that this is the natural order of things.
Önümüzde görünen bir tane polis.
When LD's on the top of the tree, he'll still be shitting on you. But there'll be less shit and it'll be raw shit, so you can roast about it to your friends.
Heh, burada güzel geliyoruz. Ben geçtim yalnız bizim eleman arkada takılı kaldı.
We gotta sell these rides out of the country, but the cops got LS on lock. Man, it's those tax collecting motherfuckers got snitches everywhere, old bitch asses. Sad day indeed, man. Hey, at least them Korean motherfuckers buying up direct off us, right?
Ben burada yalnız kaldım.
And not some bitch-ass police officer. Hey, my nigga, get this. The Ballas made an offer for the cars. Knock it off, nigga. Like, no matter how desperate we was, we ain't doing no business with the Ballas.
Polisler burada geziyor ama
And taxes, too. Or maybe I'll just make a Ballas tax. Ah, whatever. We'll work out the details when I'm running the streets.
polisler benim üstümde tam. Burada kaçmaya çalışacağım. Kaç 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 kaç. Heh, güzel. İyi, güzel. Önümde polis yok şimdilik. Aha, önümde polis çıktı. Yalnız o polis de düz giderse güzel. Şimdi sağa gideceğim ben. Evet. O önüme polis geliyor. Burada da bir polis çıktı ama aldattık. İyi. O aradan girer mi araba? Sığ lan. Sığması lazım. İyi, sığdı zar zor. Oh shit. Burada da geliyor. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç lan. Oha, her tarafta polis kaynıyor arkadaş ya.
Umarım bizim eleman yakalanmaz orada. Burada benim önümde polis var. Dönme polis. Git, git polis. Heh, gidiyor. Çok iyi, ben hızlı geçmem lazım buradan. Güzel. Bizim eleman sağlam çıktı burada arkadaşlar. Herhalde başarabileceğiz bunu. Umarım son anda bir şey olmaz. Bir aksilik olmaz. Oh. Neredeyse geldik. Polis sesi mesi gelmedi.
You coming up on the deal. It should be a couple of Korean homies waiting there.
Bu acayip zordu arkadaşlar ama bu sefer başardık. Üf. Ha, şurası mı? Heh, geldik.
Hey, these are the buyers. Be cool with them.
Sweet rides, homies! We're gonna get so much fever in SK. I'll take you in a snapmatic shot in Seoul. We have the big set in like 2 weeks.
Bunları öldürecek miyiz acaba?
Hey, man, shit. The Ballas found out about the sale. They going to bust the rides.
He.
Hey, something's wrong. Who this guy? We're families in Seoul, man.
Ballas geldi. Arabadan inmeden öldürmemiz lazım.
They up on that roof next to you. Get them. Then let them have it, man. Open up on them. Now they coming out the foundry.
Lan çık arabadan.
Man, I guess they really want these rides. There's more niggas coming.
You ain't got nowhere to go. Pussy ass motherfucker. Oh, it's time to re-up.
Aa. Bizim eleman ölmüş. Lan bu kadar da geldik ama. O neyse, en azından buradayız. Ha, şimdi güzel şeylerimizi kullanalım burada. Silahlarımızı, Kalaşnikov'umuz falan varmış burada.
Man, handle these assholes.
They keep coming. Look out. They coming at you from the foundry.
Aha. Bu sefer inanıyorum. Bu sefer halledebileceğiz. Bu kadar erken, bu kadar zor bir misyon neden bilmiyorum ama.
They got dudes on the roof. Man, handle these assholes. They coming at you from the foundry.
You're going down now.
Yo, get up.
Reload. These fools smashed on the
More ballers on the way. Look out, they coming over the fence.
Damn, you see that?
Alley by the big container things. There's more coming. Dudes on the train track. Light them up.
Boy, I'm gonna hurt you, motherfucker. Fall back, motherfucker. Fall back. No fucking way.
Man, the whole thing's messed up, man. No way we can sell Vernon's rides. He gonna understand, right? Man, shit, man, I'ma come holler at you.
Sonunda yaptık bu sefer. Oh be. Sonunda. İlk başlarda bu kadar bir zor misyon nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar.
Vernon's gonna be so pleased with this. You guys did a great job.
Acayip. Yani çok ulaştık neredeyse.
Man, get the fuck out of here with that bullshit. Man, y'all fucked up. Man, Vernon gonna be pissed.
Dangalak Lamar.
Fuck.
Ne kadar zor bir misyon ya.
Look, man. Look, okay, I'm sure. You tried, and you failed miserably as fuck. But like a wise boss that I am, I forgive your bitch ass. The fuck out of here, man. Thank you for trying, man. I'll holler at you later, man. I'm about to go get some trees in.
Bizim para ne oldu Lamar? Bize kızıyor bir de. Vay anasını sayın seyirciler, yarım saattir burayı geçmeye çalışıyoruz. Ben sandım arabayı sürmesi zor, burası daha zor çıktı. Çünkü her taraftan geliyorlar, değişik sırada geliyorlar. Bu sefer Ya belli zamanlarda daha zor oluyor. O yüzden burada geçmesi bayağı zordu. Lamar'ın misyonunu zar zor geçebildik ve bu bölümün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni yeni keşfettiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Artık önümüzdeki bölümde ne yapmamı istiyorsunuz, neler görmek istiyorsunuz onları da yorumlara yazarsanız ayrı bir şekilde sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık önümüzdeki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.